Merhaba kedi severler. Bugün sizlere dünyanın en güzel kedi ırklarından biri olan Ragdoll kedilerinden bahsedeceğim. İlk olarak bin dokuz yüz altmışlarda ortaya çıkan nispeten yeni bir türdür. Bu kediler yumuşak ve sevecen doğalarıyla bilinirler. Çarpıcı mavi gözleri ve uysal yapılarıyla hızla popülerlik kazandılar. Bu gözler adeta ruhlarına açılan bir pencere gibidir. Ama Ragdoll adı özel bir anlama sahip. Ragdoll kelimesinin Türkçe anlamı bez bebektir. Bu isim, kedilerin kucaklandığında veya tutulduğunda gevşek bir şekilde durmalarından gelir. Adeta bir bez bebek gibi hareketsiz kalırlar. Bu cinsin, tıpkı yumuşak, sevimli bir oyuncak bebek gibi tutulduğunda gevşeme eğilimini ifade eder. Bu özellik, onları özellikle çocuklar için mükemmel bir arkadaş yapar. Ragdoll'un tarihi biraz gizemlidir, ancak Kaliforniya'da ortaya çıktıklarını biliyoruz. Bu kediler ilk olarak Ann Baker tarafından yetiştirildi. Ann Baker adında bir yetiştirici türü geliştirmekle anılıyor. Baker, bu kedilerin nazik doğalarını ve güzel görünümlerini korumak için titizlikle çalıştı. Nazik doğalarına ve güzel görünümlerine odaklanarak arzu edilen özelliklere sahip kedileri dikkatlice seçti. Bu süreç, Ragdoll'ların bugünkü popülerliğine katkıda bulundu. Sonuç, hem bakmak için göz alıcı hem de etrafta olması bir zevk olan bir kedi. Ragdoll'lar zarif duruşları ve yumuşak tüyleriyle dikkat çekerler. Ragdoll'lar sevecen kişilikleriyle tanınırlar ve insanların yanında olmayı severler. Bu kediler aile üyeleriyle güçlü bağlar kurarlar. Genellikle sahiplerini odadan odaya takip ederken, ilgi ve güzel bir kucaklama için can atarken bulunurlar. Ragdoll'lar sahiplerine olan bağlılıkları ve sevgi dolu doğalarıyla bilinirler. Ragdoll kedileri benzersiz görünümleri sayesinde kolayca tanınabilir. Erkekleri genellikle yirmi kiloya kadar çıkan iri ve kaslı kedilerdir. Dokunduğunuzda inanılmaz derecede yumuşak gelen uzun, ipeksi tüyleri vardır. Bu lüks kürk düzenli bakım gerektirir. Ancak bu onların sevimliliğine kıyasla küçük bir bedeldir. Ancak bir Ragdoll'un en çarpıcı özelliği şüphesiz gözleridir. Koyu safir mavisinden parlak, neredeyse su yeşiline kadar değişen, her zaman canlı bir mavi renktedirler. Bu büyüleyici gözler, nazik ifadeleriyle birleşince onlara neredeyse karşı konulmaz bir çekicilik kazandırıyor. Ragdoll'lar sadece güzel olmakla kalmaz, kişilikleri de güzellikleriyle eşleşir. Rahat ve sevecen yapılarıyla bilinen bu kediler, genellikle kedilerden çok köpeklere benzetilir. Top getirmeyi severler, sahiplerini kapıda karşılarlar ve hatta kucakta taşınmaktan keyif alırlar.
Ragdoll kedileri nispeten az bakım gerektiren evcil hayvanlardır. Ancak sağlıklı ve mutlu kalmak için düzenli bakıma ihtiyaç duyarlar. Bu sevimli kediler sahiplerine çok bağlıdır ve onların ilgisini severler. Düzenli bakım onların hem fiziksel hem de duygusal sağlığı için önemlidir. Lüks kürkleri güzel olmakla birlikte keçelenmeyi ve dolaşmayı önlemek için düzenli fırçalama gerektirir. Bu, onların tüylerinin parlak ve sağlıklı kalmasını sağlar. Ayrıca fırçalama seansları, kedinizle bağ kurmanın harika bir yoludur. Genellikle haftalık bir fırçalama seansı yeterlidir. Ancak tüy dökme mevsiminde onları daha sık fırçalamanız gerekebilir. Bu dönemlerde tüylerin evin her yerine yayılmasını önlemek için günlük fırçalama önerilir. Ragdoll'lar için banyo yapmak nadiren gereklidir. Çünkü kendileri zaten çok titizdirler. Kendi kendilerini temizlerken doğal yağlarını korurlar ve bu da cilt sağlıkları için faydalıdır. Ancak onları yıkamanız gerekirse nazik, kediye özel bir şampuan kullanın. Bu ciltlerinin tahriş olmasını önler ve tüylerinin yumuşak kalmasını sağlar. Tırnaklarının mobilyalara takılmasını veya kendilerini tırmalamalarını önlemek için düzenli olarak kesin. Tırnak kesimi, aynı zamanda evdeki diğer evcil hayvanlar ve insanlar için de güvenliği artırır. Ragdoll kedileri genellikle sağlıklı kedilerdir. Ancak bazı cinslere özgü sağlık sorunlarına yatkın olabilirler. Hipertrofik kardiyomiyopati, kalp kasının kalınlaşmasıyla karakterize bir kalp hastalığıdır. Bu hastalık Ragdoll kedilerinde görülebilir. Polikistik böbrek hastalığı, P K D, böbreklerde kistlerin oluşmasıyla karakterize bir genetik hastalıktır. Tüm kediler gibi Ragdoll'ların düzenli veteriner kontrolüne, aşılarına ve parazit önlemeye ihtiyacı vardır. Bu, onların uzun ve sağlıklı bir yaşam sürmelerine yardımcı olur. Sağlıklı bir diyet de sağlıkları için çok önemlidir. Dengeli ve besleyici bir diyet, onların enerjik ve mutlu kalmasını sağlar. Yaşlarına ve aktivite düzeylerine uygun, yüksek kaliteli kedi maması seçin. Bu, onların tüm besin ihtiyaçlarını karşılar ve genel sağlıklarını destekler. Ragdoll'un cazibesi, aralarında bazı tanınmış yüzlerin de bulunduğu birçok kişiyi büyüledi. Yoğun yaşamları olan ünlüler, Ragdoll'un uyumlu kişiliğine ve sevecen doğasına ilgi duyuyor. Kedi sevgisiyle bilinen Taylor Swift, Benjamin Button adında bir Ragdoll'un gururlu sahibi. Hatta müzik videolarında ve sosyal medya paylaşımlarında bile yer vererek sevimli kişiliğini tüm dünyaya sergiliyor. Ragdoll'lar tarafından büyülendiği söylenen diğer ünlüler arasında oyuncu Teri Hatcher ve şarkıcı Elton John yer alıyor. Bu yıldızlar birçok evcil hayvanın arkadaşlığından keyif alırken, Ragdoll'un güzellik ve zarafetin eşsiz karışımı kalplerinde açıkça özel bir yere sahip.
Herhangi bir evcil hayvanı evinize getirmeye karar vermek büyük bir karardır ve finansal maliyetini anlamak çok önemlidir. Bir Ragdoll kedisi sahiplenmek bu taahhüdün önemli bir parçasıdır. Popüler ve rağbet gören bir cins olan Ragdoll kedileri diğer kedilerden daha pahalı olabilir. Bu kediler nazik ve sevecen doğalarıyla bilinirler ve bu da onları birçok insan için cazip kılar. Evet, Ragdoll kedileri Türkiye'de de bulunabilir. Türkiye'de Ragdoll kedileri yetiştiren bazı kedi yetiştiricileri ve kedi evleri bulunmaktadır. Ancak bu kediler oldukça özel ve nadir bir cins olduğu için her yerde kolayca bulunamayabilirler. İşte Türkiye'de Ragdoll kedileri bulmak için bazı yöntemler. bir. Kedi yetiştiricileri. Türkiye'de Ragdoll kedileri yetiştiren kayıtlı ve saygın kedi yetiştiricilerini araştırabilirsiniz. İnternette veya sosyal medya platformlarında bu yetiştiricilere ulaşabilir, Ragdoll kedileri hakkında bilgi alabilir ve satın alma sürecini öğrenebilirsiniz. iki. Pet shoplar ve kedi evleri. Bazı büyük pet shoplar ve kedi evleri, Ragdoll kedileri de dahil olmak üzere çeşitli kedi ırklarını satmaktadır. Ancak kedi satın alırken dikkatli olmalı ve güvenilir bir yerden alışveriş yapmalısınız. üç. Kedi yarışmaları ve sergiler. Türkiye'de düzenlenen kedi yarışmaları ve sergilerinde Ragdoll kedileri görmek mümkün olabilir. Bu etkinliklerde çeşitli kedi ırkları hakkında bilgi edinebilir ve yetiştiricilerle tanışabilirsiniz. dört. İnternet ve sosyal medya. Facebook grupları, Instagram sayfaları ve diğer sosyal medya platformlarında Ragdoll kedileri yetiştiren veya sahiplenen kişilerle iletişime geçebilirsiniz. Bu platformlar size güvenilir kaynaklar ve yönlendirmeler sağlayabilir. Ragdoll kedilerinin fiyatları çeşitli faktörlere bağlı olarak değişebilir. Bu faktörler arasında kedinin yaşı, soy ağacı, sağlık durumu ve yetiştiricinin itibarı yer alır. Türkiye'de Ragdoll kedilerinin fiyatları genellikle şu aralıklarda olabilir. Yavru Ragdoll kediler pet kalitesi on bin ile yirmi beş bin T L arası. Show kalitesi on beş bin ile yirmi beş bin T L arası. Yetişkin Ragdoll kediler ise pet kalitesi sekiz bin ile on iki bin T L. Show kalitesi on iki bin yirmi bin T L. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.